Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bu videomuzda KPSS son 3 ay kala neler yapabiliriz? Nasıl bir yol izleyebiliriz? Ki KPSS zaten 3 ay kadar bir süre kaldı yaklaşık. Alan çalışmamızı son 3 ayda nasıl yapabiliriz şeklinde bir video yapacağız. Son 3 ayda öncelikle ilk yapmamız gereken tabii ki de heyecana kapılmamak, strese kapılmamak ve sakin olmaktır. Evet, 3 ay belki çok uzun bir süre değil KPSS göze alındığında ve KPSS konuları baz alındığında. Lakin çok çok da kısa bir süre değil. Yani elimizden geldiği kadar bu son 3 ayda iyi bir şekilde çalışıp sınava en iyi şekilde hazır olabiliriz. Öncelikle şu anda ben sizin alana kadar olan bölümleri, yani diğer iki bölüm olan genel kültür, genel yetenek ve eğitim bilimlerini hallettiğinizi varsayarak anlatıyorum. Eğer onu hala halletmemiş arkadaşlar varsa biraz daha hızlı olmalı ve biraz daha sıkıştırmalılar. Çünkü o tarafta gerçekten çok fazla konu var. Eğer o iki tarafı bitirdiyseniz ve şu an son 3 ay kaldıysa size ilk olarak önerebileceğim şudur ki diğer iki alanı, yani genel kültür, genel yetenek ve eğitim bilimleri kesinlikle es geçmeden, kesinlikle onları unutmadan alana iyi bir şekilde başlamanız ve günün büyük bölümünü alanın için ayırmanız. Örneğin ben kendim söyleyecek olursam yaklaşık sabahtan, geçen videoda söylemiştim zaten, alana geçtiğimde sabahtan öğleye kadar çalışıyordum. Ama ben bunu çalışırken yaklaşık 4 ay falan vardı. Daha uzun bir süre vardı. O yüzden son 3 ay kaldığında hala alana geçmemiş iseniz alana biraz daha fazla süre ayırmanız gerekiyor. Yani şöyle yapabilirsiniz. Sabah başlayıp 8-9 gibi, en geç 9 gibi bu arada, başlayıp öğlen bir ara verip öğlene kadar çalışıp öğleden sonra da tekrar 3'e 4'e kadar çalışıp ardından da yine eğitim bilimleri ve genel kültür genel yeteneği de unutmamak için tekrar o alanlarda sorular çözmek, bazen ufak tekrarlar yapmak, geçen videoda söylediğim gibi yanlış çözdüğümüz soruların çözümlerine bakarak onları tekrar etmek gibi yollar izleyebilirsiniz. Kesinlikle ve kesinlikle o tarafı es geçmememiz ve atlamamamız gerekiyor. Çünkü yani birçok kişinin sonucuna baktığımızda maalesef ki genelde alanı çok iyi yapabiliyorlar ama diğer bölümleri hani çok da önemli değil diye düşündükleri için biraz es geçiyorlar ve maalesef iyi sonuçlar gelmiyor. Dolayısıyla diğer alanları da, diğer iki alanı da es geçmeden iyi bir şekilde çalışarak alandan da devam etmenizi öneriyorum ben nacizane. Onun dışında beden eğitimi alanımızla ilgili söyleyecek olursak Anatomi, fizyoloji, antrenman bilgisi gibi konular genellikle zorlanılan konular ve bizim de asıl yapmamız gereken, asıl mücadele etmemiz gereken ve asıl kendimizi geliştirmemiz gereken alanlar bu alanlar. Çünkü diğer alanlardaki sorular genellikle basit olabiliyor veya soru kökünden mantık yürüterek bulunabilecek sorular oluyor. Lakin bunları zaten herkes yapabiliyor. Dolayısıyla bizim diğer kişilerden ayrılmamız için, onlardan daha öne geçebilmemiz için anatomi gibi, fizyoloji gibi konuları iyi bir şekilde yapmamız ve onlardan öne geçmemiz gerekiyor. Onun dışında da eğitim bilimleri ve genel kültür genel yeteneğin önemli olduğunu söylemiştim. Lakin eğitim bilimlerine biraz daha parantez açmak istiyorum. Çünkü şimdi alan önemli diyoruz. Evet, %50 alan ve %25 eğitim bilimleri, %25 genel kültür genel yetenek ya da %31, %21 gibisinden. Lakin eğitim bilimleri biraz daha önemli bana göre şahsen. Çünkü alan çalışırken ve %50 gibi büyük bir öneme sahip olan alanla çalışırken alanı içerisinde de %15 gibilik büyük bir kısımda eğitim bilimlerini kullanacağımız, eğitim bilimleriyle kendi alan bilgimizi harmanlayacağımız bir bölüm var. Dolayısıyla eğitim bilimleri burada daha da çok önem kazanmış oluyor. Onun dışında söyleyebileceğim deneme ve soru kısımları. İlk 3 aydan sonra, 3 ay kala başladığınızda alana yaklaşık 1 ayda bitirmenizi öneriyorum. Bu şekilde bir çalışmayla, iyi bir çalışmayla bir ayda bitebileceğini düşünüyorum ben. Ama derseniz ki hani içimizde özgeçmişi, işte temeli zayıf olanlar olabilir, çok iyi eğitimler almamış olanlar olabilir. Onlar da 1,5 ay ayırarak kalan kısımda soru çözümüne geçmeliler. Deneme ve soru kısmını özellikle şöyle olması gerektiğini inanıyorum ve düşünüyorum ben. İlk başladığımız zamanlarda konu çalışmaya, konuları daha fazla çalışmamız gerekir. Lakin zaman ilerledikçe ve sınava yaklaştıkça soru çözümünü ve denemeyi arttırmamız gerekiyor. Lakin konu çalışırken de araya böyle denemeler sıkıştırmamız gerekiyor ki hatalarımızı, eksiklerimizi görmüş olalım. Daha sonra sınav yaklaştıkça deneme kısmımız daha fazla artıyor ve sınava 3 hafta kala, 4 hafta kala ve hatta yapabiliyorsanız daha önce artık denemeye çok daha fazla ağırlık verip çok daha fazlalaştırıp konu çalışmasını biraz azaltmamız gerekiyor. Bu konu çalışmamız da zaten denemede yanlış yaptığımız, işte sorularda yanlış yaptığımız sorular üzerine ve onların açıklamalarına bakarak, onların açıklamalarından hareketle çalışacağımız konular olması gerekiyor. Yani şimdilik benim söyleyeceklerim bunlar, gelen sorular üzerine de. Onun dışında Sizin aklınıza gelen bir şey olursa veya sormak istediğiniz bir şey olursa yine Instagram'ı bırakacağım. Oradan iletişime geçebilirsiniz. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Dolayısıyla umarım hepiniz çok iyi sonuçlar alırsınız. Hepimiz çok, çok iyi sonuçlar alırız. Herkes için hayırlısı olur umuyorum ki. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.